Anneannem benim bir tanesin. Sadık amca sen de bir tanesin. Fincan alan da bir tane.
Aa, bunları fincan alan verdi ona göre.
Tamam. Allah fincan alamızı başımızdan eksik etmesin. Hadi ben kaçtım.
Amin. Misket, nerede kaldı bu fincan? Belli etmeyeyim diyorum ama merak ettim. Yanına telefonu da almamış.
Gelir şimdi Nemide annem, merak etme. Bak Şeyda ile berabermiş işte.
Ha, geldi. Hoş geldin kızım.
Merhaba, hoş bulduk.
Şeyda, fincan nerede?
Şeyda kız, fincan nerede?
Şey biz birlikte çıktık. Ee, sonra çikolata falan almaya gitmişti ama gelmedi mi hala? Gelir herhalde.
Allah Allah, ne işler çeviriyor bu kadın ya?
Şeyda, doğru söylüyorsun değil mi? Bir şey mi oldu yoksa?
Yok anneanneciğim, bir şey olmadı gerçekten.
Hı. E peki, öyle diyorsan.
Hoş geldin Şeyda.
Hoş bulduk canım. Kusura bakma geciktim biraz.
Nasıl oldu hastan?
E, hastam iyi iyi, fena değil.
Hmm.
Şeyda bir, bir dakika gelir misin? Gelirim. Kapatır mısın? Şeyda, bir şey yok değil mi? Misket, ben anneannem üzülmesin diye söylemedim ama gündüz fincan hala aradı. Çok ağrılarım var falan dedi. Ben de aldım onu hastaneye götürdüm.
Hay Allah'ım ya. Nerede şimdi, hastanede mi?
Yok hayır, hastanede de değil. Yani ben iğne yaptım, ağrılarım dindi dedi. Bekle ben seni bırakacağım fincan hala dedim. Dinlemedi. Benim işlerim var halletmem gereken falan dedi. Çıktı gitti.
E nerede şimdi bu kadıncağız? Aa, kapı. Geldi galiba.
Kesin bu fincandır. Nerede kaldın fincan ya? Çok merak ettik vallahi.
Vallahi gözlerimiz yolda kaldı fincan.
Merak edecek bir şey yok anam, geldim işte.
Hoş geldiniz Fincan. Hoş geldin hala.
Fincan hala geldi.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk halacığım.
Bak herkesler senin anneler gününü kutlamak için toplaştı.
Anneler günü kutlu olsun Fincan hala.
Sağ ol
Anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol yavrum.
Anneler günü kutlu olsun halacığım.
Sağ ol. Canım kuzum, canım yavrum, canım bir tane, bir tane, bir tane.
E hadi biz de kalkalım artık ya.
Oğlum Rikkat gelsin, öyle kalkarsınız.
Anam gitsinler, işleri güçleri vardır. Zaten benim yüzümden beklediler.
Yok canım, öyle önemli bir işimiz yok da ben bir iki yere uğrayacaktım.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Yani hiç mi bir çaresi yok Şeyda? Tıp bu kadar aciz mi? Yani ne bileyim bitkisel ilaçlar.
Gerçekten seni anlıyorum ama bir çaresi yok. Yani çok geç kalınmış.
Olmaz ya. Olamaz.
Ben bir bakayım.
Ha, İsmetlerdir İsmet.
Beni de kahve telvesi şey etti. Biraz su içem bari.
Bakıyorum da çok iyi anlaşıyorsun Şeyda'yla.
Evet. Şeyda çok iyi bir kız. Çok iyi bir eş seçmişsin kendine.